Çatıya pusmuş tetikçi kalabalığın arkasından hedefe nişan alıp tek bir atışla Trump'ın dostu ve İsrail yanlısı Charlie Kirk'ü boynundan nasıl vurdu? GZT, hiçbir yerde yer almayan detayları OSINT Türk kaynaklarından yararlanarak derledi. Sırayla gidelim. Bu olayda aslında verilerin çıkmasını sağlayan 3 kişi var. Videoyu izlediğimizde atışı yapan kişinin konumu rahatça bulunabiliyor. Tetikçi işte burada. Hedefi hemen şurada. Önemli olan diğer etkense gözlemci. O da burada. Tetikçinin bulunduğu binanın yüksekliği 13 metre. Ölçüm yaptığımızda aradaki mesafe 126 metre çıkıyor. Bu uzaklıktan tek elle isabet sağlamak sıradan bir nişancının değil, eğitimli bir profesyonelin işi. Vurulma anını gösteren videolar incelenip gölgeler üzerinden yapılan analizde güneşin azimut değeri 152 derece ölçülüyor. O gün bu değer yalnızca saat 12.16'da oluşuyordu. Buraya dikkat. Bölgenin 1400 metrelik rakımı ve atmosfer yoğunluğu hesaba katıldığında sesin yayılma süresi 28 salise çıktı. Videoda da merminin hedefe ulaştığı anla sesin duyulduğu an birebir örtüşüyor. 126 metrelik mesafeyi 28 salisede kat etmek için mermi saniyede en az 450 metre yol almış olmalı. Açıkçası bu özelliklere uyan silah sayısı çok az. Susturucu takılabilen ve geri tepmesi düşük 22 LR bu koşullara en uygun seçenek. Kürsünün önünde birkaç koruma vardı. Ancak üst taraftaki çatıda yalnızca bir koruma bulunuyordu. Görüş açısı hesaplamaları yapıldığında çatıdakinin tetikçiyi fark etmesi neredeyse imkansız görünüyor.